Prime Water markasının modelleri beş, yedi, dokuz, on bir ve on üç plaka olarak kendi içerisinde beş ana kategoriye ayrılır. Plaka sayıları aynı zamanda model sayılarına referans ederler. Örneğin yedi yüz bir modelimiz aslında yedi plakalı modelimizi ifade eder. Bu çerçevede hangi modeli seçmeliyiz sorusuyla sık sık karşılaşıyoruz. Model seçiminde ilk aşamada karar vermemiz gereken tezgah altı veya tezgah üstü bir cihaz tercihinde bulunmaktır. Tezgah üstü cihaz burada gördüğünüz cihazdır. Suyu buradaki spiral hortumdan alırız. Eğer tezgah altı cihaz tercih edersek bu cihaz olduğu gibi bütün fonksiyonlarıyla tezgahın altına inmekte, üzerine, e, dijital bir musluk bağlanmaktadır. Bu musluk anons sistemi olan, dijital göstergesi olan ve kontrol paneli olan bir musluktur. Tezgah altı tercihi, e, kelimenin gerçek anlamıyla konfor açısından bir seçimdir. Su niteliğinde herhangi bir farka yol açmamaktadır. Dolayısıyla kullanıcı konfor tercihine göre önce tezgah altı veya tezgah üstü hangi cihazı seçeceğine karar vermelidir. Bunun ötesinde model seçimine geldiğimiz zaman her model ismi önündeki plaka sayısıyla ilişkilendirilmiştir. Peki plaka sayısını neye göre belirlemeliyiz? Bu konuda Asyata'nın deneyiminin çok büyük bir önemi var. Çünkü Türkiye sularının ortalama mineral değerlerine ilişkin çok gerçekçi, çok anlamlı bir tablomuz var. Bu tabloya göre örneğin Ankara on altı molarite olduğu için yedi veya dokuz plaka cihazda yüksek performans sergilemektedir. İstanbul on altı on sekiz molarite aralığında olduğu için yedi plaka yeterli olmaktadır. Örneğin Hatay yirmi altı yirmi sekiz molarite olduğu için beş plaka cihaz yeterlidir. Ya da tersine bir örnekle Giresun sekiz on molarite olduğu için on bir plaka cihaz kullanmaktayız. Peki on üç plaka gibi dünyanın en güçlü iyonizerini, ölçülmüş en yüksek değerleri sağlayan iyonizerini nerede kullanıyoruz? Bu çok istisna beş altı molarite değeri olan artezyenlerde kullandığımız bir cihazdır. Bu grup tüketicilerin ihtiyacını karşılayabilmek için istisna bir tedbir için portföyümüzde bu cihazda bulundurmaktayız. Dolayısıyla, e, yaşadığınız şehrin su değerlerine ilişkin bizim referans tablomuz size model konusunda öneri üretmekte gerçekçi ve anlamlı bir bilgi sağlamaktadır.